Evet sevgili izleyenler, sevgili öğrenciler, ben Bornova Belediyesi Hobi ve Beceri Edindirme Kurs Merkezi Piyano Eğitmeni Caner Aral. Videoma hoş geldiniz. Daha önce de sizlerle birkaç eser elimizden gelince piyanoda eğitimini gösterdim. Şimdi ise, bugün ise sevilen bir marş, dillerden dillere söylenen bir marş olan İzmir Marşı'nı, İzmir'in dağlarında çiçekler açar marşını piyanoda eğitimini sizlere yine elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Ama tabii her videomda dediğim gibi mutlaka Bornova Belediye'mizin YouTube sayfasından mutlaka ve mutlaka piyano için teori derslerini, nota derslerini mutlaka dinleyin. Çok önemli bilgilere yer veriliyor. Ardından şarkılarımıza gönül rahatlığıyla geçip öğrenebilirsiniz. Hemen şimdi vakit kaybetmeden notamızı hemen her videoda olduğu gibi gözler önüne getirelim. Nelere dikkat edeceğiz? Hemen şimdi bakalım şuradan hemen screen yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi İzmir Marşı'nın notasını elimden geldiğince yazmaya çalıştım. Yine söylüyorum. Bir eserin analizinde mutlaka ve mutlaka piyano eserinin analizinde dönüşler, kaç kaçlık olduğu, parmak numaraları, varsa akor ki var bizim tekniğimizde, solo el tekniğimizde akorlarla gidiyor. Gördüğünüz gibi akorlar, akorların isimleri, bunların hepsini analizini yaptıktan sonra şarkımıza, marşımıza başlayalım. Şimdi görüldüğü üzere La notasında, tüm notaların yerlerini mutlaka tabii bileceğiz artık. İlerleyen derslerimiz ilerledi. Teori derslerimizi dinliyorsunuzdur, izliyorsunuzdur. Bakın, buna yaparsak 1 ve 3. parmak, baş ve orta parmakla başlıyor eserimiz. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi, ki. Tekrar işaretimiz var. Tekrar ediyor bu bölümü. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi, ki. Gördüğünüz gibi 1 ve 3 ve burada da 4. parmağımızı almış. Buna dikkat edeceğiz. Birazdan zaten uygulamada göreceğiz. Hemen diğer bölümde 3 ve 5. parmağımıza gelmiş. Bakın şurası çok önemli. Tekrar mi de serçe parmağı kullanmış. Bunu uygulamada dikkatli bir şekilde üstüne basacağım. Mi, la, yukarı la'da, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do, ki. Yine 3. 5. parmaklar do, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, diyez, la var. Evet. Burada daha önceki derslerimizde hemen hemen hiç siyah tuşlara dokunmamıştık. Burada artık diyezler, bemoller yavaş yavaş kendini göstermeye başladı derslerimizde. Sol notamız, normalde olan sol notamızı uygulamada göreceğiz. Sol diyezi diyor. Yani sol notamızı yarım ses inceltmiş. Sol notamızın yarım ses yukarısına basacağız. Sol diyez notamıza basacağız. Birazdan bu çok önemli.
Ardından bu bölümü tekrar etmemiş. Tekrardan baştaki gibi gördüğünüz gibi baştaki yerin aynısını tekrardan almış. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi, ki tekrar işaretini yapmış ve şu bölüm 3 ve 5. parmakla başlayan bölümümüz şöyle gelen bölümü de tekrar altta en sonunda tekrar etmiş ama bu sefer bu bölümü iki nokta üstü gördüğünüz gibi bu sefer bu bölümü tekrar etmiş ve fine bitiriş yapmış. Notamızın parmak numaraları bakın gördüğünüz gibi sağ elimizi bu şekilde parmak numaralarında vurgu yaparak bona yaptık. Şimdi bir de sol elimize bakalım. Sol elimizde benim daha çok kullandığım başlardaki tekniklerimde 3 tane notanın üst üste yazıldığı görüyorsunuz. Bunlar bir akor simgeliyor. Bakın fa anahtarını da az çok teori derslerinden biliyorsunuz. Fa notamız mesela. Fa olarak fa anahtarımızda tabii ki de fa demiyoruz bu notaya. Ne diyoruz? Fa, sol, la. Yani iki nota üstten okuyoruz biliyorsunuz. Tekrar bir hatırlatma yapayım. Birkaç videodan beri hatırlatma yapmamıştım. Notalarımızı iki nota yukarıdan okuruz fa anahtarında. Bu AM yazılı akorumuz la, do, mi. Yani buradaki la, do, mi notalarına üç parmağımızla sol elde aynı anda basacağız. Tabii bakın gördüğünüz gibi bakalım akorlara. Biraz daha tabii kapsamlı bir şarkımız bu marşımız. D, M, R, Fa, La var. C, Do, Mi, Sol var. Bakın gördüğünüz gibi F, Fa, La, Do akorumuz. E, majör yani Mi, Sol diyez, Si. Bakın gördüğünüz gibi şurada gösteriyorum. Gördüğünüz gibi artık sol notamız nasıl burada diyezse burada da sol diyez notamız sol elde de var. Ve hemen burada seri bir geçiş yapıyor. La, do, mi'ye geri dönüyor. Zaten buradaki tekrarlar aynı şekilde daha önceki buradaki yazdığım notanın tekrarları. Sol elimizde de bu akorlarımız var. Şimdi tabii bir iki videodan beri size söylüyorum. Artık teknolojimiz gelişti. Nota yazım teknolojilerimiz gelişti. Gördüğünüz gibi yazılan notalar genelde sol el akorları. Bakın hangi notalarda var? Genelde sorular böyle geliyor. Hocam siz bunu söylüyorsunuz ama hangi notalarda basacağız biz bunlara? Zaten uygulamada gösteriyoruz videoda artı. Bakın notalar o kadar oluyor. Bakın La notamızda bakın iki tane nota değerlerini tabii analiz ediyoruz. İki tane gördüğünüz gibi yarım vuruş notalarımızda La, do, mi akorumuz ilk mi'de var bakın. İkinci mi'de yok. Bakın böyle bir var, yok bu şekilde gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi ikilik İki vuruş notamızda gördüğünüz gibi burada bir ufak bir soluk alma olarak nitelendiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi mi'de de var. Bakın la'da da var. Direkt paralel yazılıyor artık. Yani çok kolay bir şekilde elimizle yazsak bu kadar düzgün bir şekilde tabii ki de yazamıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bastığımız notaların altında yani özellikle sol elimiz mevcut. Bakın paralel şekilde basmadığımız notaların altı boş gördüğünüz gibi. Bu şekilde de analiz yapabiliriz. Şimdi dilerseniz artık yavaş yavaş önce bir sağ eli uygulayalım. Sonra sol eli uygulayalım ve birleştirelim. Bakalım ortaya neler çıkacak. Hemen piyanomuzun başına geçelim.
Evet, piyanomuza geçtik sevgili izleyen öğrenciler. Tabii uygulama, sağ el uygulamasını yapacağız ilk önce. Sonra solla birleştireceğiz. Yine de tabii biz her zamanki gibi başlamadan önce yine bakın parmak numaralarımızı hatırlayalım. Başlangıçta la'da baş parmağımız, mi'de orta parmağımıza başlıyor. Gördüğünüz gibi fa'da bir yüzük parmağımız dördüncü parmağımızı almış. Mi, la yukarıki oktavdaki la notasında hemen orta mi'de serçe parmakta yukarıki la notasını yapmış. Bakın burada da yukarıki la, do, mi notasında serçe parmağımız var. Aşağıya geçince de do mi yaparken do'da orta parmağımız, mi'de serçe parmağımız yapıyor. Burada sol diyez notamız yani siyah tuşumuz vardı. İlk kez bu eğitimlerde ilk kez bir siyah tuşla karşılaşmıştık şarkı öğretiminde. Gördüğünüz gibi orta parmakla giriyor. Siyah tuşumuza sol diyeze yani ikinci parmakla işaret parmağıyla yapıp ondan sonra la notamızla elimizi tekrardan sağa alacak. Şimdi göreceğiz. Zaten buradaki bölümler bakın şuradaki bölüm ve şuradaki bölüm bunların tekrarı. Şimdi gelelim hemen piyanomuza başına geçelim. Şimdi bakalım neler yapacağız. Şimdi ne diyordu? La notamızda baş parmağımız ve mi notamızda orta parmağımız vardı. Bakalım şimdi hemen uygulamasına başlayalım. Evet. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Ne yaptık? Bakın la notamızdan sonra mi notamız var. Kaç adet? La, 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneden sonra fa, mi, re, fa, mi de tekrar döndük. Bir daha dönelim. La, mi, mi, 2, 3, 4, 6, fa, mi, re, fa, mi. Şimdi mi, la yani orta parmak bakın orta mi de la yukarıki la notamızda serçe parmak. Mi, la bütün parmaklarımı sıralıyoruz. Sol, fa, mi, re. Şimdi serçe parmak bakın burası çok önemli. Serçe parmağımı mi atıyorum ki mi, re, do, si, do yapsın. Yani elimi buradan tekrardan buraya atmam için serçe parmağımı kullandım. Bakın mi, La, sol, fa, mi, re geldi. Mi, serçe, mi, re, do, si, do. Tekrardan başlangıç pozisyona gelelim. Şimdi devam edelim. Yine orta ve serçe do, mi, do, mi, re, do, si, la. Son bölüm do, si, la, sol diyez, la. Yani siyah tuşumuz, sol diyez tuşumuz bakın 3 siyahın ortasındadır. Solün yukarısında yarım ses incesidir sol diyez. Bakın nasıl yaptım? Do, si, la. İşaret parmağım sol diyezde, sol diyez, la olarak da bitirdim bölümü. Şimdi dönüşleriyle bakalım çalalım. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Tekrar la, çünkü tekrar dönüş var. Mi, 6 tane mi, fa, mi, re, fa, mi. Yukarı serçe, mi, la serçe, sol, fa, mi, re. Tekrar mi serçe, mi, re, do, si, do. Elimi tekrardan buraya aldım. Do, mi serçe, re, do, si, la. Dikkat buraya do, si, la. İşaret parmağı sol diyez, la. Devam edelim. Tekrar var. Orta parmağımız mi'de. Şimdi yukarıya. Serçe. Elimizi dizdik. Mi'ye serçeyi unutmayalım koymayı. Do'da kaldık. Do, mi orta serçe, re, do, si, la. Orta parmak, do, İşaret parmağı sol diyezde ve la. Bir daha bunu tekrar ediyorum. Mi, a, sol, fa, mi, re. Serçeyi unutmayalım. Orta serçe. Re, do, si, la, do, si, la, sol diyez, la olarak bitiriyoruz. Şimdi hemen bakalım sol elimizi nasıl yapacağız?
Evet, sol elimizde bakın sevgili öğrenciler, izleyenler, her zaman size şunu demiştimdir. Notalar üst üste yazıldığı zaman 3 tane akor oluşturur. Bakalım bizim bu parçamızdaki akorlara bakalım. Şimdi A, M, La, Do, Mi'ydi biliyorsunuz. Bakın burada D, M, Re, Fa, La akorumuz var ama yanında parantezinde 2 harfi yazmış. Yani ikinci çevrim demek bu. Daha önceki derslerimde anlattım. Re, Fa, La olarak değil, La, Re, Fa olarak basacağız biz bunu. Birazdan göreceğiz zaten uygulamada. Tekrar bakın burada iki vuruş notada tekrar La, Do, Mi'ye dönmüş. La, Do, Mi devam etmiş. Bakın burada da yine C yani Do, Do, Mi, Sol temsili, Do majör temsili. Yine parantez içinde 2 var. Yani Sol, Do, Mi basacağız bu akoru da. Bakın gördüğünüz gibi burada da F, F harfi yani Fa, La, Do akorumuz var. Fa, La, Do bütün ölçüde Fa, La, Do gelmiş. Burada bir çevrim yok. E yani Mi majör, Mi, Sol diyez, Si akorumuz var. Mi, Sol diyez, Si akorumuzda tabii ki burada da sol diyezimiz vardı. Artık sol elimizde de sol diyezimiz oluyor. Nasıl basılacağını göstereceğim. Çalmadan önce akorları La, Do, Mi ile bakın devam etmiş. Yine
Yine re fa la'nın ikinci çevrimi yani la re fa. Zaten demiştim size bu bölüm şuraya kadar olan bölümden sonra buradaki bölümler şu alt bölüm ve bu bunların dönüşü aynı şeyler var. Şimdi gelelim örneklememize. Evet. Şimdi bakın la do mi sol elde. Biz genelde bu la do mi akorumuzu serçe orta baş parmakla basıyorduk. Diyor ki bize re fa la d m değil ikinci çevrimini basın diyor. Yani la re fa. La sabit serçede re fa. Gördüğünüz gibi nasıl bastım? Serçe, işaret baş parmağı. La do mi'yi nasıl basmıştım? Serçe orta baş parmak. Dilerseniz şöyle de basabilirsiniz. Sadece bu ellerle yapabilirsiniz değişim ama genel ideali la do mi bu. La re fa akorumuz. Ne demişti? Do mi sol değil ikinci çevrim. Yani sol, sol do mi C akorumuzun ikinci çevrimi. Do mi sol akorumuzun sol do mi. Bakın böyle basıyorum sol do mi'ye de serçe, işaret ve baş parmağı. Fa la do'muza nasıl basıyoruz? Fa la do'muza normal basıyoruz. Mi sol diyezimiz var. Gördüğünüz gibi bakın orta parmağım sol diyezde. 3 siyahın ortasında olan solün yarım ses incesi sol diyez notası. Gördüğünüz gibi. Şöyle de basanlarımız var. Olur olur, kabuldür. Tekrar la do mi'ye geçiyoruz. Şimdi bakalım nerelerde var. Ve hemen yine notamıza göz gezdirelim. Hemen notamıza şöyle büyütebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi la do mi la notamızda var. Mi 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 derken ne yapıyor? İlk mi'lerde var bakın. Gördüğünüz gibi bu mi'de var, bu mi'de yok. Bir var, bir yok. Bu şekilde gidiyor. La re fa'ya geçiyor. Fa mi re fa yaparken yine bir basacağız, bir basmayacağız. Mi iki vuruş mi notamız la do mi'ye geri dönüyor. Buraya çok dikkat edeceğiz. Burada ise yine mi'de var bakın. Çünkü bir vuruşluk notalar bunlar. Ama yarım vuruşlarda yine bir basacağız, bir basmayacağız. Bir basacağız, bir basmayacağız gidiyor. Burada yine do'nun ikinci çevrimi sol do mi'de yine. Yine aynı şekilde yarım vuruş notalarda mi'de var, re'de yok bakın. Do'da var, si'de yok. Do'da yine bir iki vuruş nefes alıyoruz. Aşağıda yeni akorlarımız bu yani daha önceki şarkılarda öğrenmediğimiz akorlar bunlar. Fa la do akorumuz gördüğünüz gibi var. Mi sol diyezi akorumuza çok dikkat ediyoruz. Şuraya çok dikkat ediyoruz. Do si, la sol diyezde mi sol si, mi sol diyezi, la'da tekrar la do mi'ye geri dönmemiz mutlaka lazım. Şimdi zaten uygulamada bunu göreceğiz. Hemen geçelim uygulamaya. Bakalım hemen piyanomuza geçelim. Sol elimizle sağ elimizi birleştirelim. Şimdi önce sağ elimizi bir tekrardan çalıyorum ben. Bakın orta ve baş ve orta parmak burada. Bir daha. Bir 2, 3, 4, 5, 6 tane mi. Fa, mi, re, fa. Yukarıya serçe. La serçede elimizi dizdik. Sol, fa, mi, re. Serçe. Mi, re, do, si, do. Do, mi, do, mi, re, do, si, la, do, si, la. Sol diyez işaret parmağıyla ve la idi. Şimdi birleştirelim bakalım sol. La, do, mi. İlk akorumuz. İkinci akorum la, re, fa. Bakın sol, do, mi. Fa, la, do, mi, sol diyezi akorlarımızı biraz da gözden geçirdik. Hemen başlıyoruz. Nerelerde geçiyoruz bakalım. Bakın la, mi, mi, mi'lerde bir basacağız, bir basmayacağız. Geliyor fa, mi, re, fa'da geçiyorum la, re, fa'ya, fa, mi, re, fa. Geri döndüm mi'de la, do, mi'ye. Bir daha tekrarımız var. La bastım, mi'ye bastım, mi, mi. Bir bastık, bir basmadık, bir bastık, bir basmadık. Geçtim la, re, fa. Fa, mi'de geri döndüm, solu kaldım. Devam ediyorum. Mi'ye de, la'ya da serçe. Şimdi la, re, fa yine. Sol, fa, mi, re. Geri. Şimdi sol, do, mi bakın şöyle. Mi, re, do, si, do. Fa, la, do'ya geçiyor. Nefes aldıktan sonra fa, la, do. Do ya da mi'ye de re, do. Bir basacağım, bir basacağım. Mi, sol diyesi, do, si, la, sol diyesi ve la. Demin buraya çok dikkat edin demiştim. Bakın. Do, si, la, sol. Do, si, la, sol diyez. La da la, do, mi'ye geri dönüyor. Pratik yapalım. Do, si, la, sol diyez, la. Devam ediyorum. Baştaki gibi mi, mi, mi. Geçtim la, re, fa'ya. Geri döndüm. Bir daha. La da var. Mi'lerde bir var bir yok. Fa, mi, re, fa da la, re, fa. Mi'de solu kaldım. Diğer bölüm mi'ye de serçe la'da. La'ya da sol, fa, mi, re. Serçe şimdi sol, do, mi'de mi, re, do, si, do'da kaldım. Fa, la, do geldi. Do'ya da mi'ye de re, do, si, la. Mi, sol diyesi, do, si, la, sol diyez ve la'da geçtim. Burayı bir daha tekrar ediyorum bakın. Mi'ye de, la'ya da, la, do, mi. La, re, fa yok artık. Sol, fa, mi, re. Şimdi sol, do, mi var. Mi, re, do, si, do'da kaldım. Fa, la, do, do'ya da, mi'ye de bir basacağız, bir basmayacağız. Mi, sol diyesi ve en sonda la, do, mi'ye dönmeyi unutmayacağız. Şimdi dilerseniz anlatmadan sadece pratik olarak sağ solu konuşmadan çalalım bakalım. Sadece önemli yerlerde çok az konuşacağız. Haydi bakalım başlayalım şimdi.
Sonunda bu bölümü bir daha dönüyorum. Serçeyi unutmayalım. Fa la da unutmayalım. Dikkat. Mi sol diyezi. En sonda la notamızda la do mi yapıyoruz ve şarkımızı, marşımızı bitiriyoruz. Sevilen dillerden dile dolaşan İzmir Marşı'nı bitirdik. Umarım faydalı olmuşuzdur sevgili öğrenciler, sevgili izleyenler. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın diliyorum.